Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyunumuz bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beyaz taşlarda Tigran Petrosyan, siyah taşlarda Bobby Fischer. D dört hamlesiyle oyuna başlamış Petrosyan, at F altı Hint savunması. C dört tercih edilen hamle E altıdır. Fischer G altı oynuyor. Filini fianchetto yapısıyla geliştirecek. At C üç ve D beş. Fil F dört. Elbette E üç piyonu sürülecek. Filin içeride kalmaması için fil G beş ilk tercih olmakla beraber Petrosyan fil F dört hamlesini tercih etmiş. Fil G yedi, E üç ve C beş. Kısa rokla devam edilmesi ilk hamledir. Ancak Fischer hemen merkezi sorgulamak istiyor. En iyi hamle D çarpı C beş almak. Petrosyan da öyle yapmış ancak alınmazsa biraz fikirlerden bahsedelim. Ne olur? At F üç ile bu gerilimi sonlandırmayı reddederse kısa rokla oyuna devam eder. Önce şahını güvenliğe alır. Yine diretilirse bu sefer C çarpı D dört alır. Piyonla alırsa izole piyon demek. İzole piyona karşı oynayan tarafın şah güvenliğine bakılır öncelikle. Fischer'in de şah güvenliği muazzam. Fischer bu konumda açık ara üstün olurdu. Atla alınması daha kötü. At E dört hamlesi var. Piyon boşta, atla alınırsa E beş, piyonla alınırsa E beş oynayamaz. Geçerken alma var. At çarpı C üç ki en doğru hamle budur. Atı almak değildir. B çarpı C üç, vezir çarpı D beş hamlesine at B beş ile sanki oyunu kurtarmış gibi görünüyor. Vezirleri değişmek zorundasın. Çünkü at C yedi istiyorum. Kalen düşecek. Ancak iyi bir hamle gördüyseniz daha iyisini arayın. Vezir C beş. At C yedi. Hata E beş. Bağlantıyı kesti. Kale alınması lazım artık bu vadeden sonra. Fil alındığında atın çıkamadığını görüyoruz. Fil çarpı C üç istekleri var. Petrosyan hemen kazanç konumda. O nedenle C beş hamlesine D çarpı C beş. Vezir A beş hamlesi. Hemen C beş piyonunu istiyor gibi görünür ancak niyeti farklı. C üç atını açmaza aldı. G ikideki fil ve F altıdaki atın işbirliğiyle buradan oyunu kazanmak istiyor. Kale C bir. Eğer piyon alınırsa at açmazda piyon alalım. At fedası. Vezir çarpı D beş, fil çarpı C üç, B çarpı C üç kalenin düştüğünü görürdük. En iyi hamleyi yapıyor Petrosyan. Kale C bir. At E dört. Evet, C üç kalesine bir baskı. C çarpı D beş, at çarpı C üç hamlesine at kaçmıyor. Çünkü fil çarpı C üç var. Petrosyan'dan vezir D iki hamlesi. At açmazda. Vezir çarpı A iki, B çarpı C üç. Şimdi vezir alınırsa Petrosyan'ın bir piyon üstün kaldığını görüyoruz. Oyun sonunda avantajlı. Vezir A beş. C beş piyonunu koruyamadığını görüyoruz Petrosyan'ın. Fil C dört hamlesinden sonra at D yedi. Petrosyan'ın burada bir piyona yakın bir üstünlüğü var. Ancak at F üç hamlesiyle devam etseydi. Atın F üçten çıkması D dört, E beş ve G beş kalelerini kontrol ederek olur ve en iyi hamledir. Atını E ikiden çıkarak konumsal bir hataya imza atıyor. Ancak Fischer bunu değerlendiremiyor. Fischer'in at çarpı C beş alması lazım. Kısa rok, kısa rok, kale A bir hamlesinden sonra vezir D sekiz, Bu şekilde piyonlar eşit, berabere bir konum izlerdik. Fischer, Petrosyan'ın kendisine at E iki ile hediye ettiği konumu eşitleme avantajını, hatta hafif üstün konuma geçme avantajını at E beş ile Petrosyan'a bırakıyor. Çünkü bu konumda arkadaşlar hemen fil çarpı E beş alınması daha doğru olurdu. Fil çarpı E beşe C altı. Petrosyan burada C dörtteki filini kaçmayı tercih etmiş. Fil A iki. Fischer'in vezir çarpı C beş alması gerekiyor burada. Bu piyonu her zaman alabilirim diyen Fischer gelişimine devam etmiş. Fil F beş. Petrosyan'ın üstünlüğü artı ikiye yaklaştı. Peki neden? Şimdi doğru hamleyi buluyor. Bu filden vazgeçmek. Fil çarpı E beş, fil çarpı E beş ve hamleyi görebildiniz mi? At D dört. Fili kaçarsa piyon yapım bozulmasın. C altı. En iyi hamleyle cevap veriyor. Vezir çarpı C beş, at çarpı F beş. Elbette ki bu atın alınması C çarpı D dört ile yanıtlanır ve mükemmel konum. At çarpı F beş dedik. G çarpı F beş hamlesinden sonra kısa rok. Vezir A beş. Vezir C iki bu çaprazdan çıkmış. Hemen bu piyondan kurtulmak istiyor. F dört, C dört ilgilenmiyor. Elbette alıp alıp kale B bir gelmek daha güzel olurdu. Ancak Petrosyan'ın da yaptığı hamle hatalı diyemeyiz. Geçer piyonunu ilerletiyor. F çarpı E üç hamlesinden sonra bir piyon geri kalmak pahasına bu piyonla ilgilenmiyor. C beş. Piyonu alırsa en iyi hamle şah H bir. Vezirle alınması kısa rokla yanıtlanır. Piyon kaçmıyor. Şah H bir oynadıktan sonra eğer fille korursa D altı hamlesi çok kuvvetli gelir. En iyi hamleyi yapmış Fischer. Vezir D iki. Ancak vezir A dört şah ile geldi. Şah F sekiz, kale C D bir hamlesinden sonra vezir E yedi ve D altı. Vezir H beş. Vezir çarpı H iki bir hamlede mat tehdidiyle geldi. Bu konumda Petrosyan D çarpı E yedi oynamalıydı. Piyonun alınamadığını görüyoruz. Kale D yedi hamlesinden sonra kale çarpı F yedi hamlesi şah temposuyla gelir. Çünkü şah E sekize kaçamaz. Açarak şahlar var burada arkadaşlar. Ve bir hamlede mat olduğunu görüyoruz. D çarpı E yedi hamlesine göre kötü bir hamle yapıyor. F dört. Fischer fil F altı oynamalıydı. Duruma göre sürülürse E altı hamlesiyle fil ile D sekiz karesini kontrol etmeliydi. Ancak yine bu çözüm olmazdı elbette. Biraz daha direnme şansı için bunu söylüyorum. Fischer bu konumda en kötü hamleyi yapıyor. E yedi. F çarpı E beş, E çarpı D bir hamlesinden sonra vezirle alınırsa vezirlerin değişimi demek oyun berabere. Kale çarpı D bir en güzel hamle. Vezir çarpı E beş hamlesine kale F bir. En doğru tepki fil ve kalenin yardımıyla F yedi piyonunu istiyor. F altı.
Vezir B üç. Bir diğer güzel hamle. Bu kareyi boşalttı. Şimdi vezir F yedi mat tehdidiyle geldi. Şah G yedi. Vezir F yedi, şah H altı ve şimdi D çarpı E yedi hamlesi. F altı piyonunun korumasını yok ettiği gibi vezir artık kale F sekizlerle tehdit edilemez. F beş. Fischer çaresizlikten bari şah temposuyla gelmesin diyor. Kale çarpı F beş aldığında da vezir D dört şah çekmiş. Şah H bire oyunu terk etmiş. Çünkü birinci yataydan şah çekirse kale kapatılacak. Veziri vermek istemezse veziri diyelim bu çapraza kaçsın. Kale F altı tehditleri var. Artık şahın mat ağına girdiğini görüyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.